Forzone'dan hepinize SA arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Doğan Kabak'ın M3'ünü yapmaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz M3 benim kullandığım tasarım şeklinde gri renkte karbon detayları var. Yani karbon ayna, karbon kaput ve karbon jantlar gördüğünüz gibi. Bu aracı şimdi tamamen dönüşümünü yapıp rengini boyayıp jantları boyayıp Doğan Kabak Edition haline getireceğiz. En son bildiğimiz hali yeşil olan aracın gövde rengi yeşil, jantları bronz hale getireceğiz. Onun dışında arka spoiler'ı falan değiştireceğiz. Lastikleri biraz dışarı çekeriz. O yüzden hemen şimdi garaja geçiyoruz ve dönüşüme başlıyoruz arkadaşlar. Yükseltmeler ayarlama kısmından özel yükseltmeye geliyoruz. Şuradan aerodinamik kısmına geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an benim kullandığım üstünde olan spoiler bu. Aerodinamiğe en çok katkı veren spoiler şu an. Onun dışında stok hali şu şekilde. Hiçbir şey takmadığınızda böyle gözüküyor. Ama biz Doğan Kabak Edition yapacağımız için bu spoiler'ı seçiyoruz. Liberty Walk. Yol tutuşunu ve frenlemeyi biraz kötü hale getiriyor sol tarafta gördüğünüz gibi. Ama aracı dediğim gibi birebir aynısını yapmaya çalışacağımız için bunu takıyoruz. Ön tarafta stok hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi lipsiz hali. Doğan Kabak'ta sağlı sollu iki tane karbon lip vardı ön tarafta. O olmadığı için direkt şu lipi takıyoruz. Bu lipteki tek problem işte şuradaki kırmızı çekme kancası bozuyor biraz detayı. Ama yapacak bir şey yok. Ondan da bir şey olmaz bence. Ön lipi de taktıktan sonra jant ve lastik seçimine geliyoruz. Jant olarak örnekteki gördüğünüz şu an yani üstünde olanlar kendi orijinal jantları. Aslında yapmak istediğimiz 8 kollu, yani yapmak istediğimiz jant oydu. Doğan Kabak'taki gibi 8 kollu janttı. Fakat 8 kollu birebir benzeyen aynısı yoktu. Hepsine tek tek baktım. O yüzden stok halinde kalmaya çalıştım. Ona en çok benzeyen BBS vardı şu şekilde. 8 kollu ama bunlar tek tek kollar, yani çift değildi. O yüzden stokta kalmayı tercih ediyorum. 19 inçe çevireceğiz şimdi. Şu an üstünde olanlar 18 inç ön arka taraf. Bunu 19'a çeviriyoruz. 19 inç. 21 yapınca da çok kötü oluyor gerçekten yani bisiklet lastiği gibi bir şey oluyor. Çok ince. Görüntü olarak da hiç çekici durmuyor. Zaten biz aynısını yapmaya çalıştığımız için 19 yapıyoruz. Arkayı da aynı şekilde 19'a getiriyoruz. Lastikleri de spacer biraz dışarı çıkarıyoruz. Ön tarafı fazla oldu. 2 seviye iyi. Hemen arka tarafa geçiyoruz.
Arka tarafı da 2, 3 seviye çıkarabiliriz. En son seviyeye kadar çıkaralım. Arkada daha iyi durdu. Aynen. Şimdi burada yapacaklarımız bitti. Motora filan karışmayacağım zaten. Onlar olduğu gibi kalsın. Çünkü görünüm olarak birebir aynısını çevirmeye çalışıyoruz. Şimdi en önemli detayların olduğu boyama kısmına geçiyoruz hemen düzeni kurduktan sonra. Ve aracımızı koyu yeşile boyayıp jant renklerini de bronzlaştıracağız. Hemen bunun için tasarım ve boyalar kısmına geliyoruz. Ve aracı boya diyoruz. Gövdeyi boyuyoruz. Normal renklere geldikten sonra burada gördüğünüz gibi bütün renklerin açık, koyu ve bütün tonları var neredeyse. Buradan yeşilin en koyu tonunu seçiyoruz. Şöyle şu şekilde iyi oldu bence. Aynen, bu bayağı benzedi ton olarak. Bu rengi seçtikten sonra hemen kaput, ayna ve spoiler'ı bırakıyoruz. Oraya ellemiyoruz ve direkt jantları boyamaya geçiyoruz. Direkt bronz bir renk olmadığı için burada özel renklere geliyorum. Özel renklerden farklı bir renk seçip onun tonunu bronzlaştıracağız. Şuradan fırçalanmış alüminyumu seçiyoruz. Seçmeden, yani enter demeden X'e basıp tonunu ayarlamaya geliyoruz. Buradan bronzlaştıracağız rengine. Doygunluk ve parlaklığını ayarlayarak şimdi bronzlaştı bence. Güneşe çıkmadan bronzlaştırdık jantları. Bence oldu. Şöyle bir seviyeye getirelim. Gold oldu, bronz oldu, kırmızı oldu. Bakalım tam ayarında bence ve enter diyoruz. Tamam deyip çıkıyoruz. Bakalım son bir kere. Evet, bronz jantlar, yeşil gövde bence birebir aynısı oldu. Neredeyse. Şimdi tasarım kısmımız da bitti. Geriye çok güzel bir ince detayımız kaldı. Nedir o detayımız, nerededir? O detay plakada. Kanalımızın adı olan ForZone plaka üstünde normalde. Şimdi bu plakayı çıkartacağım. Altında bir sürpriz plaka var. Hemen gösterelim. Ve gördüğünüz gibi 34 SA 90 Doğan Kabak'ın plakasının aynısını yaptık. Bu normalde plaka seçeneklerinde yok arkadaşlar. Bunu tasarımdan yapıyorsunuz. Biraz uzun sürdüğü için oraları göstermedim. Direkt hazır halini gösterdim. Bunu da kaydedip artık yola çıkalım ve biraz da aracımızı test edelim. Dışarıdan bir görelim aracımızı da yolda. Festival alanından biraz uzaklaşalım. Burası gürültülü.
Hava da kararmış. Detaylar tam gözükmüyor. Hava aydınlandıktan sonra devam edelim. Burada videoyu durduruyorum. Hava aydınlandıktan sonra aracı detaylı bir şekilde gösterip yola çıkalım. Evet arkadaşlar, hava aydınlandı. Artık sürüşe geçebiliriz. Detaylar gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha iyi. Hava açıldıkça daha da belirginleşecek. Şimdi Edinburgh şehir merkezine doğru gidelim. Orada şehirde gazlayalım. Biraz da yanlayalım fırsat buldukça. Arka spoiler'ı çıkarttıktan sonra araç biraz daha dengesizleşti. Yani yol tutuşu biraz daha kötü şu an. Kontrolü zorlaştı doğrusu. Oyunda böyle detaylar gerçekten çok fark ediyor. Şimdi şehir merkezine doğru tam gaz gidiyoruz. E92 M3'ümüzle Doğan Kabak Edition gördüğünüz gibi aynısını yapmaya çalıştık olabildiğince. Ama plaka çok güzel oldu bence. 34 SA90 en iyi detay kesinlikle plaka oldu. Hafif bir kontra verelim. İç konsol gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse birebir aynı gerçeğiyle. Yani Forza Horizon grafik ve detay konusunda gerçekten açık ara bir numara bence. Yani şu detaylardaki mükemmellik yani hiçbir oyunda yok bence. Çok aşırı gerçekçi. Yani çok iyi yapılmış bence, kusursuz. Dış tarafta da öyle zaten. Yani oyunun en önemli kısımları çok iyi detaylandırılmış zaten. Birazdan tünele de gireriz. Tünelde de bir egzoz patlatırız. Sesini duyarız. Sesi zaten daha gür çıkar tünelde. Fazla apaçlık yapmayalım. Trafiği de zora sokmayalım. Burada da truck yapıyorlar galiba. Rimac ve McLaren F1. Elektrik vs petrol. Şimdi tünelde bir sesini dinleyelim. Şurada bir duralım.
Diskler de ısındı. Bakın böyle detaylar falan bayağı iyi oyunda. Bir tık daha geriden bakalım. Artık devam edelim. Evet, tam gaz yükleniyoruz. Aa, kornayı değiştirmeyi unutmuşuz. Şu an üstünde kamyon kornası var. Şehir merkezine az kaldı. Orada da biraz gezdikten sonra videoyu bitirelim artık. Gayet güzel oldu araç. Gerçekten dediğim gibi plaka <laughs> en iyi detay oldu. Şimdi buradan şehir merkezine doğru gireceğiz. Şuradan bir yanlayalım hafif. Yan yan girelim şehre. Havalı bir giriş yaptık Edinburgh'a. İskoçlar çıldırıyor şu an. Hop Merso yavaş yavaş. Niye atlıyorsun hemen? Şöyle soldan gidelim.
Yolda boşken hafif hafif yanlayalım, açı verelim. Şimdi şurada bir dip gaz yapalım. Bu yolda basmayı seviyorum. Makasımızı da atalım sağlı sollu. Ver yansın. Evet, İskoçya'da asfaltı ağlatıyoruz. Böyle şuradan sol yapalım. Şehir detayları da gördüğünüz gibi çok iyi gerçekten. Araçlar kadar önem vermişler. Geç abicim geç. Geçemedi. Biz çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla video gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Yavaş yavaş artık videoyu bitirelim. Şuradan otoparka geçelim ve orada bitirelim. Yan yan geçelim ama. Orada da bir sıfır çizelim. Evet, geldik otoparka. Yağmur da yağmaya başladı. Şimdi burada bir sıfır çizelim. Kapalı alan. Evet, lastiği eritiyoruz şimdi. Yeterli. <laughs> Lastik mastik kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.